Evet arkadaşlar. Ses var mı? Evet, biraz bekleyelim. Selam Pınar Hanım. Teşekkürler. Aleykümselam. Sağ olun. Evet. Kocakafa.org Açık Lise Kursları Gazi Hoca. Yavaş yavaş. Gerçi bu videoyu dün öğlen saatlerinde planlamıştık. O saatlerde bu pandemiyle ilgili kısıtlamalar belli değildi. Bir şekilde kısıtlamalar her şeyin bir anda önüne geçti. Yani sokağa çıkma yasağı 31 Aralık'a kadar uygulanması, Milli Eğitim'e bağlı okulların kapatılması, eğitim öğretimin uzaktan eğitimle yapılması, Türkiye burası gündem bir anda çok çabuk değişebiliyor. Bu çalışmayı da birazcık geri plana itti. Ama sonuçta biz yaklaşık bir 10 dakika evvel, 15 dakika evvel bitirmiş olduğumuz canlı yayındaki izlemeyen arkadaşlar mutlaka o videoyu izlesin. Sınavla ilgili, özellikle 5-6 Aralık sınavı ile ilgili ve sonrası dönemle ilgili çeşitli açıklamalar yaptık. Görülen olay o ki bugün ayın 18'i, 12 gün buradan, 5 günde diğer taraftan 17 günlük bir süreç var 5-6 Aralık tarihine. Bu 17 günde biz eğitim tabanlı bir kurum olarak, öğretmen tabanlı bir kurum olarak sizlere nasıl faydalı olabiliriz? Arkadaşlar ya hiç çalışmayın, nasıl olsa herkese 35 kredi verip bol keseden de hayat satabiliriz. Biz o ihtimalin olacağını olmayacağını düşünerek, ki olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten bir 35 kredi daha verilirse açık lisede emek veren arkadaşların hiçbiri düzgünce çalışmaz ve okulu bitiremezler. Ha, liseyi bitirdikleri zaman da sadece ellerinde lise diploması olur. Farklı bir şey olmaz. O yüzden de biz çalışma seçenekleriyle ilgili ne yaptık, ne yapabiliriz onu anlatmaya çalıştık. Arkadaşlar biz epey zamandır var olan bir projemiz vardı. Pınar yeterli olur. Yeterli olur. Şimdi biz açık lisenin ki şu anki gündemde olan online sınavla moda mod uyumlu, moda mod böyle sanki oturup şey yapmışız, tüyo almışız, ona göre çalışmışız. Yüz yüze eğitim veya moda mod uyumlu olan online sınavla moda mod uyumlu olan bir çalışma yaptık. Kocakafa.org'da bugün akşam sayfayı açıyoruz üye olan arkadaşlara. Bugün akşamdan itibaren internet sayfamız olan Kocakafa.org'da çalışma başlatıyoruz. Bu çalışma yaklaşık olarak açık lisenin 126 dersinin tamamı, yani tüm genel yetenek, genel kültür dersleri dediğimiz İmam Hatip'in ve genel yetenek, genel kültür dersleri, Osmanlısından, Osmanlıcasından tutun diğer tüm derslere kadar ki tüm derslerden 2017 yılı, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 ve 2024 yılın tüm sınavlarını irdeleyip bir eleme yaptık. Tekrarlı soruları açık lisenin çok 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 önem verdiği her iki sınavda bir veya her sınavda sorduğu soruları hazırlayıp 20'şer sorudan oluşan 6 tane deneme sınavı yaptık. Ve şu tip sınavları biz sistem içerisinde otomatikman tanımladık. Bu sınavların bugün çalışma yöntemleri, daha doğrusu açık lisedeki tüm sınavların özellikle sözel tabanlı, yani edebiyat dersleri, Türk Dili Edebiyatı 1'den 8'e kadar, seçmeli 1'den 4'e kadar, tarih dersleri, İnkılap tarih dersleri, Çağdaş Türk tarihi dersleri, seçmeli tarih dersleri, coğrafya dersleri, seçmeli coğrafya dersleri, İngilizce dersleri, felsefedir, işletmedir, tüm dersler, fizik dersleri, kimya dersleri, biyoloji dersleri, matematik derslerini biraz ayrı tutarak bu derslerin çalışmasıyla ilgili bir çalışma yapacağımızı ifade ettik. Ama sistem sınav var mı yok mu, ertelenecek mi döndüğü için biraz sıkıntı oldu. Şimdi arkadaşlar her deneme sınavı 6 tane sorudan, 20 tane sorudan oluşuyor. Önünde matematikten. Aslında en kolayları da matematik. Çünkü sırayla aynı soru kalıplarını soruyorlar. Bakıldığı zaman. Sırayla aynı soru kalıplarını soruyorlar. Sadece rakamlar değiştiriyorlar. Ha bununla beraber herhangi bir dersi açtığımızda diyelim ki sizin felsefe 3 dersiniz var. Arkadaşlar bu sınav soruları Kocakafa.org'da sizin telefonunuzda, bilgisayarınızda dersi seçtiğinizde önce kitaplığa giriyorsunuz. Kitaplıktan ders seçtiniz. Felsefe 3. Dersi seçtiğinizde sorular sizin önünüze geliyor. Sorular sizin önünüze geliyor. Şimdi felsefe 3 dersinde yapacağınız ilk şey ne arkadaşlar? Önce kendinize maksimum 20 dakika sürecek bir zaman ayırın. 20 dakika. Çünkü her dersin ortalaması 20 dakika. Açık lise sistemi Türkiye'de uygulanan, güzel uygulanan bir sistem. Sistemde temel olarak öğrenci kendisi için yarışıyor. Yani sizin başarınız veya başarısızlığınız başka birini etkilemiyor. Kendinizle yarıştığınız için bu sınava eğer 100 kişi giriyorsa işte 50'si kazansın, 50'si kaybetsin diye kontroller koymuyorlar. Mümkünse 100'ü de kazansın. Temel mantık bu. Ha, bununla beraber bu nasıl bir mantığa oluşuyor? O zaman açık lisede her yıl önceki yılın çıkmış sınav sorularını baz almanız lazım. Şimdi felsefe 3 dersinden önce soruları ciddi anlamda okuyorsunuz. Atmak değil. Atarsanız zaten hiç dinlemeyin bu videoyu, çıkın. Soruyu okuyorsunuz.
Şıkları okuyorsunuz. Bana göre diyorsunuz. Eğer cevabı biliyorsanız zaten işaretliyorsunuz. Cevabı bilmiyorsunuz ama tahminleriniz var. A da olabilir, C de olabilir. Ya A bana daha yakın diyorsunuz, o anda işaretliyorsunuz. Sonra ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, 20. soruya kadar geliyorsunuz. Sonra bir kere boşta cevap bırakmıyorsunuz. Yani 20 sorunun 20'sini de işaretliyorsunuz. Niye? Çünkü açık lisede yanlış soru doğru soruyu götürmüyor. Ha, işaretlerken de rastgele atmıyorsunuz. 4 şıkkın 4'ünü de bilmeseniz de düşünüyorsunuz. Kafanızda kurguluyorsunuz. Çünkü o çok yardımcı olacak size. Sınav bitti. Bir 5 dakika kendinize ara veriyorsunuz. Sonra soruları tekrar bakıyorsunuz. Ve doğrularınızla karşılaştırıyorsunuz. Birinci soru. Cevap neymiş? A'ymış. Neymiş? Evreni mitolojik, efsanevi öğelerle açıklamıştır. Ya ben buna niye B demişim? Felsefenin gelişip sistemleşmesinde katkıda bulunmuş. Demek ki benim düşüncem yanlış. Bu soruda neydi soru? Miletli filozof Thales evrene yönelik açıklamalarında maddeye dayalı bir ilke öne sürmüştür. Felsefe dışında matematik ve geometri gibi alanlarda çalışmaları vardır. Parçadaki hareketle Thales ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Demek ki Thales ile ilgili A şıkkına ulaşılabilirmiş. Neymiş? Evreni mitolojik, efsanevi öğelerle açıklamıştır. Bunu kafamda tutuyorum. Yanlıştı ama sorunun doğru cevabını öğrendim. Sonra ikinci soru. Sonra üçüncü soru. Sonra dördüncü soru. Beşinci, altıncı, yedinci, 20. soruya kadar bu sorgulamayı yapıyorum. Biz buna yanlıştan doğruya gitme yöntemi deriz. Belki şıkların şıkların hepsi de yanlıştır. Ki ben şunu ifade ediyorum arkadaşlar, açık lise sisteminde matematik dersleri hariç, tüm derslerde okuma yazma bilen, birazcık mürekkep yalamış olan herkes 20'li sorularda genel yetenekle En az 6-7 tane doğru cevap kesin bulur. Ki bu tip sınavlarda 9 tanedir doğru cevap sayısı. Yani 9 tane doğru cevap sizi kurtarıyor. Eğer siz okumayla hiç çalışmadığınız bir ders de olsa 6-7'yi bulursanız geri kalanını size en yakın şıkları işaretleyerek 9'u 10'u bulmamanız bulmamanız hiçbir neden yok. Bulursunuz. Hadi devam ettik. Felsefe 3'ü bitirdim. Açık lise ile ilgili arkadaşlar. Açık lise soru çözüm videosu. Felsefe ile ilgili işimi bitirdim. Sonra bir ara verdim. 10 dakika, 20 dakika, yarım saat. Felsefeyi önce kafanızda tanımlarsınız. İkinci felsefe sınavına geldim. Niye? Çünkü Koca Kafa Org'da bunun gibi 6 tane sınav var. Tekrar kendime 20 dakika zaman verdim. Ha bu arada bir önceki sınavdaki doğru sayısı 7, yanlış sayısı 13. Bunu not aldım. Doğru sayısı 7, yanlış sayısı 13. Ve devam ediyorum şimdi. Bu birinci deneme sınavı. İkinci deneme sınavında felsefe 3'ü tekrar birinci sorudan başlayarak telefonu falan kapatarak ciddi olarak tekrar okudum. İşaretledim. Okudum. A da olabilir, C de olabilir. A, C, A, C, A'yı işaretledim. Okudum ya bu soru vardı. Thales'ten bahsetmişti. Thales şuydu. Oradaki bilgimle Thales'i işaretledim. Çünkü artık eminim. Dördüncü soru, beşinci soru, sınav sorusuna kadar tüm soruları işaretledim. Sonra ara verdim. 5 dakika sonra tekrar cevaplara baktım. Artık sorular bana biraz daha kolay gelecek. Cevaplara baktım. Niye yanlış? Yanlıştan doğruyu bulmaya çalıştım. Bunun sorusu buydu. Bunun cevabı bu. Anlatabiliyor muyum? Ona göre yorumlar yaptım. Doğruları, yanlışları çıkarttım. Mantıken eğer ben burada 7 doğru yaptıysam doğru sayım 9 doğru 11 yanlışa geldi. Eğer bu şekilde bir yükseliş, bir ivme varsa doğru yoldasınız. Ha 7 yapmışken 3'e düştüyseniz sıkıntı. Sonra tekrar bir yarım saat, bir saat ara verdim. Tekrar felsefe 3. Bu sefer 3. deneme sınavını aldım. Artık sorular bana yavaş yavaş anlaşılır gelmeye başladı. Çünkü bundan önce 20 tane, 40 tane soru çözdüm.
40 tane soru çözdüm. Aynı şekilde doğru yanlış doğru yanlış bildiklerimi işaretledim. Bilemediklerim hakkında yorum yaptım. Cevap anahtarını çıkarttım. Ve siz bunu 6 tane sınavın hepsine uyguladığınızda sizin net sayınız, kişisel olarak çok net söylüyorum, 13-15 aralığında geziniyor olması lazım. Ne zaman? Bir günde. Bir günde felsefeyi bitirdiniz. Veya yarım günde. Sonra ikinci zamanda veya ikinci günde bu sefer atıyorum coğrafya 1. Aynı mantık. Kaç dersiniz varsa, ister 8 dersiniz olsun, ister 13 dersiniz olsun. Tüm derslerden bunu yapın. Burada zorlanacağınız tek ders matematik dersidir. Orada da işlem yapmanız gerekir. Onun haricindeki matematik kredisini 5 olarak çıkarttığımızda 35 krediden bir tanesini çıkartın, 5'i çıkartın 31. Hadi iki tane de öyle çıkartın. Bu yöntemle 25 ile 28 kredi almamak için hiçbir neden yok arkadaşlar. Tüm dersleri bitirdiniz. Birinci turda tüm dersler bitirdi. Sonra tekrar bu sistemler kağıt üzerinde olup işaretli olmadığı için, bilgisayarda olduğu için tekrar bu sefer en ilk bıraktığınız testten başlayarak, ilk test neydi? Felsefe. Tekrar soruları okuyun, tekrar işaretleyin. Artık bir şeyleri daha kolay işaretliyorsunuz. Çünkü sorular yabancı değil. Soruları okuyorsunuz, daha akıcısınız. O hani o ilk sınavda 7 tane doğru yaptığınız sınav vardı ya, emin olun o sınav 15'lere 16'lara geldi. Bu şekilde tüm dersleri ikinci bir tur. İkinci bir tur. Yeterse üçüncü bir tur olarak turlayın. Böyle olduğunda göreceksiniz ki matematik dersi hariç, İngilizce dahil, fizik, kimya, biyoloji dersleri dahil sizler 25 ile 30 kredisi arası krediler alıyorsunuz. Ve bu açık lise sisteminde her zaman böyle arkadaşlar.
Dediğim gibi daha ayrıntılı anlatacaktım fakat gündem değişince biraz yavan kaldı. Bununla ilgili bizim kocakafa.org internet sitemizde her dersten 6'şer tane deneme sınavı ki online sınavdan söz ediliyor. Modomot aynı sorular sorulacak. O kadar netiz. Veya yüz yüze sınavda da en az 13-15 net yakalayabileceğiniz sınav soruları. Onları tanımlayacağım. Emir, konuşmam bitsin. Biz o sorulara bir saat evvel 1000 tane cevap verdim. Bir saat evvelki yarımda. Bu yayın farklı bir yayın. Bu yayında önce anlatmak istediğimi anlatırım. Ha, dinlemek isteyen arkadaşlar dinler, dinlemek istemeyen arkadaşlar çıkar. Ha, sizden gelen sorulara zaten bakıyorum ama birazcık sabredeceksiniz veya sayfadan çıkacaksınız arkadaşım. Sonuçta biz bir önceki yayınımızda onunla ilgili çalışma yaptık. Evet, şimdi temel olay. Yeni daha ilk defa sisteme giren arkadaşlar vardır. Dün akşam itibariyle farklı kısıtlamalar geldi. Bu kısıtlamaları bizi ilgilendiren kısım, bu kısıtlamalarda bizi ilgilendiren kısım şu. Milli Eğitim'e bağlı tüm özel resmi kurumlar 31 Aralık 2020'ye kadar kapatıldı. Uzaktan eğitime geçildi. Yani bu şu anlama gelmiyor. Açık lise sınavı vardı 5-6 Aralık'ta. Bu sınav iptal olacak. Herkese 35 kredi verilecek mantığı değil. O hazırcı bir yaklaşım. Onu açık lise bir defa yaptı. Çünkü takvim çok dardı. Yanlış yaptı. Ertelemeyi yanlış yaptı. Tarihleri yanlış yaptı. Bir daha o tarihe düşeceğini zannetmiyorum hataya. Yani ek sınav 5-6 Aralık sınavı iptal olup herkese 35 kredi verilir ihtimali düşük bir ihtimal. İleri bir tarihe atılır ihtimali Ocak 31 Aralık 2020 tarihiyle diploma bekleyen ve şu anda açık lisede okuyan yaklaşık 8.000 civarında öğrenci var. Bunlar Aralık sınavında bel bağlamışlar. Aralık sınavından sonra mezun olup diplomalarını verecekler. O yüzden bu sınav 31 Aralık'tan öncesi sonrası bir tarih atılamaz. Bir hafta iki hafta erteleme de olsa da bir anlamı yok. Çünkü sayılar artacak. Üçüncü ihtimal bu sınavın online yapılması. En güçlendiren durum da şu, online. Çünkü Aralık'ta bu sınav var. Mart'ta bu sınav var. Temmuz'da bu sınav var. Eğer açık lise gerekli altyapısını, ki altyapısı var, gerekli soru bankalarını, soru hazinelerini online olarak yaparsa 5-6 Aralık'taki sınav online olabilir. Online mantığı eşittir kopya mantığı düşünen arkadaşlar hayal kırıklığına uğruyor.
Çünkü hangi cihazları kullanacaksınız, ne yapacaksınız, nasıl? Milli Eğitim onları tanımlıyor. Öyle ben ekranı kapatırım, ben görünmem, görünmediğim zaman soruya cevap veririm. Yanımda Ahmet'le beraber soruyu çözerim. Kitabı açarım, bilgisayardan ararım, bulurum şıkları. Onları bir önceki videoda çok ayrıntılı konuştuk arkadaşlar. Hayal. Çünkü bunların hepsinin tedbirleri var. Yayının belli noktalarında görüntü alıyorlar. O görüntüde sınava giren kişinin orada olması lazım. Yüz tanıma sistemleri var. Ha benim internetim yok, benim bilgisayarım çekmiyor bahaneleri bahane. Sınavı 3 günlük, 5 günlük, 7 günlük periyotlarla tek tek yapıyorlar. Her ders için 20 dakika süre veriyorlar. Herkese aynı 20 soruyu sormuyorlar. Bu önemli. Bakın. Ahmet sınava girer. Ahmet soruları bana verir. Ben o 20 tane soruyu cevaplarım dediğinizde aynı bizim şu deneme sınavlarındaki mantığa geliyor. Açık Lise 2016'dan itibaren değişmeyen tüm soruları bir havuza toplamış. Biz onlardan erken davrandık. 2 hafta evvel topladık, 3 hafta evvel topladık. Yaklaşık 280 tane soru var. Bu 280 sorudan ünite bazında dağıtmış. Her adaya 20 tane soru soruyor. Ve 280 sorudan işte birinciyi soruyor, 17.yi soruyor, 23. soruyor, 58. soruyor, 60. soruyor, 300 soruyor diyorum. Her adayın sorusu da farklı oluyor. O yüzden kopya mantığı gerçekçi değil. İnsanlar hep şunu düşünüyor. Aa, aynı sınava gireceğiz, aynı soruları sorulacak. O zaman biz bu işi yırtarız. Öyle bir mantık yok online sınavlarda. Ha, çalışmak lazım. Çalışmak için de bu işin mantığı kocakafa.org uzaktan eğitim sayfamız. 2016'dan beri tüm soruları biz sisteme tanımladık. Bugün de sayfanın açılışını yapacağız. Evde, telefonda, cepte bahsetmiş olduğum yöntemlerle çalıştığınız zaman aynı sorular karşınıza çıkacak. Çünkü ÖSYM de kendi havuzunu alacak. Biz de kendi havuzlarından alıyoruz. Aynı sorulardan, yani siz her ders için 20 tane soru değil de 120 tane soru ezberleyeceksiniz. Bu 120 sorudan 12 tanesi, 13 tanesi karşınıza çıktığında zaten bu sınavı yapacaksınız. O zaman ne kopya çekmeye gerek var? Yani hiçbir şey yok. Online sınavlarda kopya çekilir ama bireysel olarak çekilir. Nasıl çekilir? Matematik sınavına gireceğiniz zaman karşınıza bir tane matematikçi oturtursunuz. Ama sizin konuşmanızdan, mimiklerinizden sizleri yakalayabilirler.
Eğer online sınava başlarlarsa Temmuz'a kadar online olur. Açık lise sistemi kolay bir sistem değil. Dördüncü olarak da 5-6 Aralık'ta yüz yüze eğitim sınavı. Bana göre olma olasılığı %30. Ha, bunu da ne zaman kesin derim? Bu pazar günü, bugün 18'i, pazar günü ayın kaçı? 21'i miydi? 22'si. Pazar günü KPSS orta öğretim yani lise mezunu sınavları var. Bu pazar. Eğer o sınavlar ileri bir tarihe atılmazsa, iptal olmazsa o zaman yüz yüze sınavları Aralık için tekrar değerlendirilir. Ama şunu söylüyorum orada da. Arkadaşlar dün itibariyle toplam bulaşı sayısı, bilmiyorum doktor arkadaşlar var. Dün itibariyle bir günde 35 bin sayıya ulaşmış. Öyle 2000'li 3000'li sayılar değil. Çok büyük sayılar. Ve bir 10 gün içerisinde, 12 gün içerisinde sıcaklıklar 10 derece, 12 derece düşecek. Yani bu ne demek? Hastalık sayısı artacak. O yüzden de Aralık sınavlarının yüz yüze olacağını bu şartlarda ben düşük ihtimal olarak görüyorum. Ama açık lise bu online sistemi yetiştiremezse mecburen yüz yüze olacak. Bunu anlattım. Bu derste de aslında tekrar söylüyorum. Bizim Koca Kafa Org'da bu altılı deneme sınavları ile ilgili tanıtım yapacaktık. Fakat o ön plana çıktı. Ne olursa olsun arkadaşlar, açık lisede kolay sınıf geçme sistemi yok. 35 kredi bir daha vereceklerini zannetmiyorum. Online sınavı Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi yapıyor şu anda. Online sınavı Türkiye'deki tüm üniversiteler yapıyor şu anda. Çünkü biliyorsunuz üniversiteler geçen Mart ayından beri kapalı. Online sınavı Açık Lise Müdürlüğü niye yapmasın? Şeyda tek sınavda biter. 10 kredi, 15 kredi, 20 kredi biter. Koca Kafa Orgun telefonlarla her zaman yanınızdayım. 21 Mart'a kadar bir kampanyamız var. 21 Mart'a kadar Koca Kafa Orgun tüm deneme sınavları Aralık ve Mart sınavları için 40 lira. 21 Mart'tan sonra bu fiyat tek dönem için 80 lira olacak. Ve gerek yüz yüze sınav olsun, gerek online sınav olsun, tüm derslerden tüm sınav sorularını biz Koca Kafa Org'da zaten 8 aylık bir çalışma sonucu derledik. İster yüz yüze bu sınav olsun, ister online olsun, tüm sınav sorularımız bizim sayfamızda mevcut.
Almak için 532 354 81 98'i takip edebilirsiniz. Farklı soru yok. Dediğim gibi sınavla ilgili her türlü bilgiyi bir önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun derim. Evet, her şey çalışmak. Seyda, videoyu daha sonra izle. Allah'a emanet olun.